E, tamam da gerek yok ki çekmenize.
Hayır, kumanya, kumanya dağıtılıyor diye haber yap.
Hayır. Biz haber vermedik ki, siz niye çekiyorsunuz?
Haber vermeye gerek var mı?
Var tabii. Lütfen çekmeyin. Biz çağırırsak çekersiniz. Hala çekiyor ya.
Biz şimdi haber vermedik size beyefendi. O yüzden çekmeniz yani yanlış şu an. Haber yapılmasını istemiyoruz biz bunun.
Şey, e, kumanya dağıtılıyor galiba değil mi?
Ya hayır, kumanya değil.
Siz...
Biz kendi hayrımızı, kendi şeylerimizi dağıtıyoruz. Zekatlarımızı dağıtıyoruz.
Ha.
Lütfen çektiğinizde şey yapar mısınız?
Ama biz istemiyoruz ki, siz niye çekiyorsunuz?
Beyefendi.
Ya olmuyor ama böyle. Herkesin kendi şeyi var.
Beyefendi.
Yani herkesin kendine göre bir gururu var, bir şeysi var.
Yani bunu yaptığınız suç biliyor musunuz?
Durumu kötü olanlar alıyor.
Şey nerede? Yusuf abi nerede?
Araba resmi, plaka resmi. Hayrına nasıl dağıtılıyor bu ya? Berkay.
Beni yazıverin, beni yazın, ne olsun. Benim iki tane hasta çocuğum var, iki tane. Çocuğum da çalışıyor, babam, kocası, babam şey de çalışıyor, eşim de çalışıyor vallahi. Ameliyat ölçüm teyze.
Kumanya alamadınız.
Berkay.
Ne istiyorlar sizde kumanya almak için?
Ya
Berkay gelsene bir.
Bana niye bayram?
AK Parti mi dağıtıyor?
Bilmiyorum.
Merkeze geldiler. Merkezden bütün olduğu, olduğu gibi şeye koparan, cüzdanını alan bayanlar, çoluk çocuk hep kapı, çay, şeker filan dağıttılar.
Cüzdan nüfus kağıtlarını mı verdiler?
Cüzdanlarını.
Ne yaptılar nüfus?
Kayıt oldular. Kaydetti bayan.
Nereye kaydetti biliyor musunuz?
AK Parti.
Öyle mi diyor? AK Parti'ye kayıt mı oluyorsunuz?
Tabii tabii.
Ben işte
Kumanyada neler vardı biliyor musunuz?
Kumanyada şeker var, çay vardı. Koli vardı. Pirinç falan vardı gördünüz.